Selamlar, olaylar var, olaylar var. Bunu sizlere anlatmak istiyorum. Biliyorsunuz Türk milleti olarak olay dinlemeyi bayılıyoruz. Ve benim başıma gelebilme olasılığı olan bu şey sizin başınıza da gelmesin diye bu tarz bir video çekiyorum. Benim aslında yapacağım şu anki videonun çok benzerleri YouTube'da var sanırım ama tam olarak bana yapılmaya çalışılan dolandırıcılık yönteminin videosunu ben YouTube'da daha önce görmedim. Bu tarz ikinci el sitelerinin alışverişi yapacaksanız sizi böyle bir önceden bilgilendireyim, böyle bir şey başınıza gelmesin, dikkatli olun diye bu videoyu çekiyorum. Aslında konuyu çok basit bir şekilde özetleyecek olursam güzel olur çünkü olay bayağı uzun ve çok detaylı, böyle içerisinde bayağı fazlaydı, biteni olan bir olay. Sonra detaylarına gireceğim ama çok basit bir şekilde şöyle anlatabilirim. Ben laptopumu ikinci el olarak sahibinden platform üzerine satmaya çalışırken bir tane adam beni aradı. Dedi ki işte ben bu laptopu almak istiyorum. Ben de okey dedim, abicim alabilirsin tabii ki dedim. Adam konumuma geldi. Adamın yapmak istediği şey güya kendi aklınca bu laptopu benim elimden alıp kaçmaktı. Tabii ben bunu yedim mi yemedim. Yer mi Anadolu çocuğu falan diyormuşum böyle. En basit şekilde böyle oldu ama çok fazla detay var içerisinde. Dilerseniz olayın en temeline inip başlayalım. Bir de şunu söylemek istiyorum. Bu son zamanlarda özellikle korona döneminden beri çok fazla dolandırıcılık olayı sayısı gördüm en azından. Yani YouTube kanalımın hakkında kısmında bir tane mail adresi var. Oraya böyle günde bir üç dört tane işte dolandırıcılık mail geliyor. İşte diyor ki biz sponsoruz, sana video başına bin beş yüz dolar, beş bin dolar, bazıları işte böyle coşuyor elli bin dolar vereceğiz ve bizim reklamımızı yap diyorlar. Tabii ki bunlar dolandırıcı. Sizin kanalınızın şifresini, mailinizin şifresini veya kredi kartı bilgilerinizi almaya çalışan insanlar. Ama tabii ki bir dolandırıcılığın zibil tane farklı varyasyonu olduğundan dolayı her kullanıcının dikkat etmesi gerekiyor bu tarz olaylara. Neyse, kendi olayıma dönecek olursam benim bir tane laptopum vardı. Ben bu laptopu neden almıştım? Çünkü yaklaşık bir buçuk ay önce bilgisayarım her montaj yapmaya çalıştığımda mavi ekran hatası veriyordu Windows'ta ve ben de çok sinirlenmiştim. Montaj yapıyorum, render'ını alamıyorum. Kanala video atamayacağım bundan dolayı. Hani kendime bir test sistemi toplayacaktım bir tane sponsorla beraber vesaire. Ama tabii onun da gelmesi için en azından bir ay civarı bir süre vardı ve hani benim bir laptopa ihtiyacım var. Babamınkini kullanabilirdim ama babam da o tarihlerde iş seyahati olduğundan dolayı o da Türkiye'de değildi direkt. Yani benim laptopum yoktu, evde kullanabileceğim herhangi bir bilgisayar yoktu. O yüzden kendime o zamanki birikimimle beraber şöyle bir laptop aldım. Kendisi işte R T X üç bin yetmişli gayet güzel bir tane laptop. Hem video montajı yapmak için yeterli olan bir laptop, hem de rahat rahat istediğiniz her oyunu oynayabileceğiniz bir laptop. Neden satıyordum? Çünkü birkaç gün önce aslında kanala videosunu da atmıştım. otuz beş bin liralık yeni oyuncu bilgisayarım isimli bir tane video atmıştım. Hani öyle bir tane masaüstü bilgisayar toplamıştım. O yüzden evde kullanabileceğim bir bilgisayar var. Ve ayrıyetten benim aslında almak istemiş olduğum laptop MacBook Pro M bir işlemcili modellerden bir tanesiydi. Bunun belli başlı sebepleri var. Montajda şarjda olmadığında da bayağı iyi bir performans veriyor.
Ve bunun yanında ekran doğruluk oranı bayağı iyi olduğundan dolayı hani videoya color atarken garip garip renkler oluşmasını engelleyebilecek teknolojisi vesaire vardı yani. Asıl olarak onu almak istiyordum ama bütçem o MacBook'ların fiyatının yaklaşık yarısı kadar olduğundan dolayı gittim ikinci el olarak bu laptopu aldım. İkinci el olarak aldığımdan dolayı tabii yine belli başlı şeylere dikkat ettim. Adama parayı havale ederek almadım mesela. Bu tabii en temellerinden bir tanesi. Kalabalık bir alanda buluştuk. Yanımda annem vardı. Sonra işte ürünü bana gösterdi. Ben ürünü kontrol ettim. Açıklamasındaki gibiydi. Sonra adama parayı havale ettik. Ve alışveriş bu şekilde sorunsuz bir şekilde kapandı. Ben bunun gibi bir sürü alışveriş yapmışımdır. Hem alma hem de satma açısından en azından bir otuz tane falan vardır yani öyle söyleyeyim. İkinci el alışverişi bayağı sık yapıyorum. O yüzden benim için pek alışılmadık bir şey değildi. Hatta daha önceden laptop falan da satmıştım sahibinden tarzı uygulamalarda. Şu ana kadar hiçbir problem yaşamamıştım hem alımda hem de satımda. Ta ki bu laptopu sahibinden koyduktan bir gün sonrasına kadar. Bir tane adam beni aradı. Dedi ki ben bu laptopu almak istiyorum. Ben de okey abi dedim. Alabilirsiniz tabii ki dedim. Adam böyle ürünün bazı özelliklerini sordu. Benim açıklama kısmında yazmamış olduğum. Ben de işte detaylı bir şekilde bilgi verdim ürün hakkında. Adam şey dedi işte ben bu ürünü ne zaman alabilirim? Ben de saat on altıdan sonra gelirseniz istemiş olduğunuz vakitte alabilirsiniz dedi. Bugün gelsem alabilir miyim dedi. Ben de tabii gelebilirsiniz. Bugün full evdeyim, benim için problem değil dedim. Adam da şey dedi, ben akşama doğru kendi şoförümü getireceğim. Ben şu an şirketteyim, çıkamıyorum. Şoförümü yollatacağım ürünü alması için dedi. Ben de okey, uuu zengin adam sanırım dedim. <laughs> Dalga geçiyorum. Neyse şoförünü yollatacağını söyledi. Ben de okey, benim için problem değil. Ürünü kontrol eder. Ondan sonra parayı bana verirsiniz dedim. Sonra parayı nasıl vereceğini sordum. Nakit veya zaten havale şeklinde verebilirdi. O dedi ki havale, çünkü meblağ büyük olunca nakit bir şekilde vermek çok tercih edilen bir yöntem olmuyor genelde. Sonra adama yaklaşık aradan bir yarım saat geçtikten sonra şey yazdım. Ürünü kesin alacaksınız değil mi? Ürünü sıfırlıyorum dedi. O da evet kesin alacağım dedi. Sonra o sırada adamın WhatsApp profili ilgimi çekti. Oradan tam böyle bir Google'a iş adamı yazınca çıkan üçüncü adamın tipi gibi bir şey vardı öyle. Bir tane iş adamı resmi vardı. Dedim çok aslında yani klasik bir Türk tiplemesi. Üzerine bir tane takım var. Çok da olmayacak bir şey değil dedim. Çok da sallamadım yani. Sonuç olarak adam bayağı gelip elden alacaktı yani. Bana kargola vesaire bir şey demedi. Sıfırlama işlemleri bittikten sonra da bu adama tekrardan yazdım. Şu anda ürün hazır. İstemiş olduğunuz vakitte gelip alabilirsiniz. Yaklaşık o yazı yazmamın bir otuz kırk dakika ardından beni biri aradı. Arayan kişi de bu adamın şoförüymüş. Yani en azından şoförü olduğunu söylüyor yani artık herhalde arkadaşımı, dolandırıcılık yapmak için olan ortağımı vesaire. Adamla konuştuk. Adama konumumu söyledim. Benim evimin oradaki metro durağını söyledim ki hani metro bizim eve üç yüz metre falan uzaklıkta, otobüs durağı da yüz metre falan uzaklıkta, bu tarz toplu taşımalara inanılmaz yakın bir konumda oturuyorum. Adam şey dedi, Üsküdar'a yakınsınız galiba dedi. Ben de yo Üsküdar'a yakın değilim dedim. Sonra o nasıl geleceğim falan böyle bir şeyler geveledi. Sonra bir Üsküdar'ı falan tekrar şey yaptı. Siz Üsküdar'a yakınsınız hani sanırım burada falan filan tarzında bir şey söyleyince ben de hani şey dedim. Adam hani beni Üsküdar'a getirtmeye çalışıyor. Kendi başıma bu meblağ seviyesindeki bir tane ürünü Gidip orada takas etmeyi planlamıyordum. En azından yanımda bir babam vesaire olsun. Ayrıca adamın ürünü almama ihtimaline karşın o kadar yolda gitmek istemiyordum. O yüzden hani alacaksa gelsin alsın, kontrol etsin, istediği gibi bakabilir, buradan alsın diye düşündüğümden dolayı ben gittim telefonu babama verdim. Buraya nasıl geleceğini net bir şekilde anlat dedim. Babam da işte böyle bir anlattı falan. Adam bir tam anlamamış ayakları yaptı. Ben işte tam nasıl yani böyle falan tam bir şeyler salladı orada. Bir şeyler dedi, tam telefonda konuşulanları hatırlamıyorum ama sonra babam bir kere daha anlattı. Adam bir kere daha anlamadı. Babam bir kere daha anlattı. Sonra adam şey dedi, artık patronumu arayayım falan dedi. Ve telefon konuşmasında babam şey dedi, hani bizim eve gelip kontrol edebilirsiniz önünde de. Adam işte böyle korona var, ben tam gelmeyeyim dedi. O zaman senin kapısına gelin dedi. Hani adam da ona bir şey diyemedi, karşı çıkacak bir şey. Çünkü hani karşı çıkabileceğim bir sebep yok. Adam işte dediğim gibi telefonu kapadı, patronuyla konuşacakmış. Anlayacağınız adam bizim eve gelmek istemiyordu. Şoför telefonu kapadıktan sonra hani biz böyle babamla bakıştık. Hani bu adam bayağı bizim eve gelmek istemiyor işte. Telefonu kapadı, aradan bir kaçtı yani, bu adam bayağı laptopu elimden alıp kaçmaya çalışacaktı falan diye babamla ikimiz de aynı şeyi düşündük o sırada. Hani dedik bunlar yüzde yüz dolandırıcı dedik. Aradan şaşırtıcı bir şekilde iki üç dakika sonra patron aradı. Hani benim çalışan buradaymış tarzında bir şey dedi. Babam da adama anlattı işte durumu, benim çocuğum bu yaşında, ben bu çocuğu buraya yollayamam tarzını anlattı. Ve şoförün almış olduğu konumdan nasıl bizim oraya gelebileceğini metro ile anlattı ki çok basit. Hani bir tane aktarma yapıyorsun, ondan sonra altı yedi durak gittikten sonra bizim sitenin yaklaşık üç yüz metre uzağına geliyorsun. Azıcık da yürüyüp sitenin kapısına geliyorsun. İnanılmaz basit bir konum yani anlayacağınız. Ondan sonra ben telefonumu elime aldım. Hala bir şüphemiz var. Şimdi okey, bu adam başka bir konuma getirmeye çalıştı bizi ama şimdi de geleceğini söylüyor. Bu adam gerçekten kapkaççılık mı yapmaya çalışıyor veya cidden laptopu alacak mı? Yani tam kararlaştıramadık kafamızda. Sonra ben aldım bu telefonu tekrardan kendi telefonumu elime. Adamın profil fotoğrafına bakıyorum. Oradaki adamın tipi gerçekten gözüme takıldı benim. Çünkü gerçekten Google'da iş adamı yazılıp çıkan üçüncü fotoğrafı alıp WhatsApp profil fotoğrafı yapmış gibi bir tane hava vardı. Ve o anda dikkatimi çekti ki fotoğrafın kenarlarında siyah şeritler var. Şimdi fotoğrafı çekerken yanında siyah şerit oluşma gibi bir şey olasılığı yok. Kesin bu adam fotoğrafı aldı Google'dan S S'ledi diye düşündüm. Sonra aynı şeyi bir denedim. Ben bu adamın fotoğrafını bence bulabilirim dedim. Google'a iş adamı yazdım. Yaklaşık bir otuz fotoğraf aşağı indikten sonra. Ki bu arada Türkiye'de iş adamlarının tipi birbirine inanılmaz benziyor. Aynı tiplemede olan zibil tane insan buldum. Sonra ben adamın aynı tipli olan varyasyonunu buldum. Dedim aha benim adam bu. Ama üzerinde başka bir kıyafet vardı ve fotoğraf aynı değildi. Oradan adamın adını aldım. Adamın adını da vermeyeceğim çünkü konuyla hiçbir alakası yok. Biri almış adamın fotoğrafını dolandırıcılık yaparken WhatsApp profil fotoğrafı olarak kullanmış. O yüzden isim vermeyeceğim herhangi bir şekilde, ad kirletmemek için vesaire. Sonra adamın adını kopyalayıp Google'a yapıştırdım da yaklaşık bir yine otuz kırk fotoğraf aşağı indim ve aynı fotoğrafı buldum. Ve oradaki fotoğrafta kenarlarına şeritler olan bir fotoğraftı. Tekrardan o WhatsApp profil fotoğrafını açınca yanında bir de şey gözüme çarptı. Hani böyle bilgisayarda falan senin aşağısında yukarısına inmek için orada bir imleç oluyor. O imlecin fotoğrafı vardı yanında. Aha dedim, bu adam fotoğrafı yüzde yüz esas almış. Ve adamın bana söylemiş olduğu kendi ismiyle, adam bana ismi Murat dedi. Gerçekten o fotoğraftaki kişinin adına baktığımda isimlerin alakası bile yok. Biri E ile başlıyor, bir tanesi direkt Murat. Hani Alakası yok. Hani adam işte şirket sahibidir, belki gerçekten ismini vermek istemiyordur bu tarz alışverişlerde diye düşünmüş olacaksanız da arkadaşlar adamın arkasında iki tane Vito bir tane Mercedes olan fotoğraf var. Adamın galerisi var. Ne yapsın benim ikinci el laptopu? İki Vito'nun bir Mercedes'in araba galerim varsa da gidip ikinci el laptop almazsın yani. Sonra bunun şoförünün profil fotoğrafına da gelecek olursak Google'a Kapadokya gün batımı yazdığınızda çıkan üçüncü fotoğraf tarzında bir tane fotoğraf vardı orada da ki o da S S alınmış böyle. Yanında şeritler falan gözüküyordu. Hadi ben bunu babama anlattım. Dedim baba hani bu adam başka bir adam, hani başkasının profil fotoğrafını almış, yüzde yüz dolandırıcı bu. Babam da işte evet olabilir ben de şüpheleniyorum tarzında bir şeyler söyledi. Yaklaşık bir kırk dakika elli dakika sonra bize bir telefon geldi, arayan şoför. Dedi ben işte metronun oradayım. Metronun oradayım derken de hani böyle metronun oraya gel tarzında bir şey söyledi. Babama artık açtırıyorum tüm telefonları çünkü bana göre çok daha kalın bir sesi var, böyle cüsseli bir erkek tiplemesi uyandırıyor sesi de duymuş olduğunuz vakitte ki gerçekten öyle. Babam böyle God of War Kratos sesiyle beraber işte yaklaşık üç yüz metre falan ileride bizim sitemiz, buraya gelebilirsiniz tarzında bir şey söyledi. Adam konum istedi, ben de konum attım. Adam işte böyle yoldayken iki üç defa aradı bizi, dedi işte ben bulamadım. Hadi beş dakikalık yolda, üç yüz metrelik yolda on dakika gösteriyor tarzında bir şey dedi. Herhalde navigasyon biraz dolandırdı onu. Neyse biz şimdi bu adamdan şüpheleniyoruz ya, buluşacağımız konum da sitenin kapısı. Biz güvenliklerden bir tanesini uyardık, dedik işte biz böyle bir tane adamla buluşacağız. Bu adam pek tekin değil, bu laptopu alıp kaçabilir. Siz böyle hani bir bunu gözetleyin tarzında bir şey dedik. Güvenli bir alışveriş olsun tarzında, güvenlikte tabii ki yaparız falan dedi. Adam geldi. Adam gelir gelmez ne yaptı sizce tahmin edin. Sitelerin kapısına veya direkt otoparkların kapısında arabaların geçmesini engelleyen bir bar vardır. Güvenlik açtığında o bar açılır ve araba geçer ya. Adam oradan elini uzattı, dedi ben bakayım buradan dedi. Ben de hani baktım hani hayır dedim. Sonra direkt güvenlik araya girdi, dedi buradan gelin dedi. Adam da çok fazla ikiletmeden geldi. Ve normalde bizim siteye girerken kimlik alma gibi bir tane olay yokken güvenlik o adamın kimliğini aldırdı. Adam içeri girdi. Adamın herhalde bir hayal kırıklığı oluşmaya başladı orada. Laptopu kapamayacağını bir tık anlamaya başladı gibi. Sonra sitenin kapısında orada bir misafir kabini vardı. Babam dedi sen şimdi burada bekle. İşte adam herhalde çek falan çeker tarzda bir şey düşündü. O sırada tam emin değilim. Sen işte bu dışarıda bekle, ben ayarlayacağım. Adamla babam içeri girdi. Güvenlik de kapının oralarda takılıyor. Ben de işte telefonda konuşur gibi yapıyorum o sırada. <laughs> Senden ne haber, ne yapıyorsun Ece falan tarzında takılıyorum o sırada. Adam böyle bir laptopa baktı. Sonra kabinden bir dışarı çıktı. Patronunu aramış galiba. Ödeme için herhalde artık yani diye tahmin ediyoruz. Kabinin dışında konuştu. Hani bizim duymamızı istemedi o konuşmaları. O sırada herhalde şey dedi. Abi biz şimdi biz bu laptopu kaçıracaktık ya. Bu, bunlar pek iyi bir ortam değil. Burası buradan kaçıramayız. Burası fazla korunaklı falan tarzında bir şey dedi diye tahmin ediyorum artık o konuşmanın orijinalini bilmiyorum. Ondan sonra bu sefer patron beni aradı. Ben de tekrardan artık konuşmaları direkt babama devrediyorum. Babamla konuştu. Adam şey demiş patron. İşte bizim muhasebe kapanmış. Ben de bizim şoföre kızdım geç kaldığından dolayı tarzında bir şey söylemiş. Abi zaten pazar günü alışveriş yapıyoruz.
Muhasebelerin hepsi pazar günü kapalı ve akşam zaten gelip bu laptopu alacağını söyledim. Hani muhasebenin kapalı olduğunu fark edemeyecek kadar ki direkt hani bütün gün kapalıydı, o ayrı mesele ama bu kadar enayi misin? Tabii ki değil. Adamın yapmaya çalıştığı şey laptopu alıp kaçırmaktı. Neyse adamlar artık bizden hayır çıkmayacağını anladığından dolayı şoför şey dedi işte ben yarın gelip muhasebe açıldığında alayım diye çıktı. Biz de arkasından bir baktık böyle aynen babam da kesin alır. Alır alır yarın gelir alırım kesin tarzında. Öyle bir baktık arkasından, ondan sonra geri gitti. Yani gerçekten bayağı ilginç bir olaydı. Yani ben bu olaydan biraz da böyle dikkatle, açık gözlülükle beraber sadece laptopu sıfırlayarak kurtuldum. Ama şöyle bir şey var. Çoğunlukla bir olay olacağı vakitte o olayın en kötü senaryolarını düşünen biri olduğumdan dolayı en ufak alışverişimde bile aklıma bu geliyor. Aklıma geliyor ki işte şimdi benim bu ürünü satmaya çalıştığım adam gelip benim ürünün, ürünü kaçırırsa ne olacak? Bazen satacağım ürünler beş yüz liralık mouse falan olmuş oluyor. Hani bir insan beş yüz liralık mouse için suç işlemeye karış çalışmaz yani düşük bir meblağ bence güvenilir falan diyorum. Biraz daha yüksek bir meblağ ise bu satış işlerini vesaire babamla beraber yapıyorum. Yani bu olayı da bu yüzden size anlatmak istedim. Başınıza böyle bir şey gelebilir. Dikkat edin. Adı Murat olan birinden, şoförü olan birinden, sahibinden alışveriş yapmayın falan diyormuş. Yani öyle değil de yani dikkat edin yani. Onu söylüyorum kısacası. Bu olayın içerisinde sahibindenin, Letgo'nun veya bu tarz ikinci el sitelerin herhangi bir suçu yok. Çünkü hani dediğim gibi onlar alıcı ve satıcıyı buluşturan siteler. Onlar zaten direkt o bilgilendirme formuna vesaire bu uyarıları yapıyorlar diye biliyorum. Umarım hiçbirinizin başına bu tarz olaylar gelmez. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Çok garip bir olaydı. <laughs> Bunu anlatmak istedim. Hoşçakalın. Görüşürüz. Bay bay. Ben kaçtım.